Merhaba, Kazanım 64 testini birlikte çözelim. Evet, birinci soru AB 12 verilmiş. X ile Y'nin toplamını istiyor. Şimdi bak, şuraya alfa desem, burası da alfa. Şurası beta olsa alfa artı beta 90. Yine aşağıdaki üçgen için burası da ne olacak? Beta olacak. Birazcık ucundan benzerlikten yararlanalım. Şimdi üstteki üçgen için alfanın karşısı 6, alttaki üçgen için alfanın karşısı 3. Beta'nın karşısı 90'ın karşısı x üstteki üçgen için, aşağıdaki üçgen için de beta'nın karşısı y. Şimdi aslında 6 bölü 3'ten 2 bölü 1 oranı var değil mi? O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bakın. Buraya 2K diyeyim. Buraya K diyeyim. Şurası ne olsun? 2M olsun. O zaman burası da M olsun. Anlaştık mı? 2'ye 1 oranı var, benzerlik oranı. Dolayısıyla AB uzunluğu yani 3M eşittir 12. O zaman M eşittir ne olacak? 4 gelmiş olacak. Bakın üstteki üçgen şöyle oldu. Üstteki üçgen şöyle oldu. 2M, M'yi de 4 bulmuştuk. 8. Burası 6. Dolayısıyla x kaç gelmiş oldu? 10 gelmiş oldu. Özel üçgenden 6, 8, 10. Aşağıdaki üçgende şöyle bir şey oldu. Bakın M'yi kaç bulduk? 4 mü bulmuştuk? 4. Burası 3. O zaman Y uzunluğu da kaç gelmiş olur? 5 gelmiş olur. Yine 3, 4, 5 özel üçgenden o zaman x artı y toplamı 15 gelmiş olur. Tamam. İkinci soru BC verilmiş. Bakın şu uzunluk verilmiş. 24'müş. Tamam. Neyi soruyor bana? AD'yi soruyor. Hareketi kes. Bak hareketi kes. Şuradan şöyle indirsem. Tamam mı? Şöyle bir bunlar birbirine dik olacak şekilde. AB uzunluğu 4 ise burada 4'tür. Gördünüz mü? Şu üçgene bakın şimdi. Şuraya x dersem. Şu üçgeni gördünüz mü? Bakın şurası x. Şurası, daha doğrusu orası 24. Orası x değil. Niye? Çünkü BC uzunluğu 24. O zaman burası da 24. Gördünüz mü? Şurası 24. Aa, daha kolay çıktı. Şurası 24. Burası da 7 mi? 7, 24, 25. O zaman bakın istediğim şey zaten burası ne? AD uzunluğu 25. Gördünüz mü? Kolayca çıktı. Üçüncü soru. AB 8, 6, 12, 4 verilmiş. AE'yi istiyor benden. Ha, bak şimdi izle hareketi kesine. Şöyle şurayı tamamlasam. Bak. Şimdi BD 12 ise burası da 12. Gördünüz mü? BC 6 ise şu uzunluk da 6. Bak ne oldu? Burası 20. Şurası 10 oldu. Gördünüz mü? 10, 20. Değil mi? Bak şöyle bir şey.
Şurası 20 değil mi? Şurası da kaç oldu? Ha yok, BC uzunluğu evet 6 dedik. Aynen burası da 10 olmuş oldu. Şimdi bakın şuradaki AE uzunluğunu bulacağız. Şuradan Pisagor'dan yararlanalım. Yani buraya x diyelim. X'in karesi eşittir 20'nin karesi artı 10'un karesi. Yani 400 artı 100. O da 5 tane 100. O zaman x eşittir ne gelmiş olur? 10 kök 5 gelmiş olur. Kazanım testimizi çözdük.